Öyle takla. O. Of, ne iyiyimdir bu işlerde be. Aa! Aa! Ha ha ha, küçük oğlan göreceksin. Aa! Aa! En son nasıl oldu bu bakayım. Bak. En son biz bir tane bir şey yapmaya çalışıyorduk. Bir tane başlangıç. Ama onu yapamayınca bu durumlara düştük. Neyse tamam. Şimdi bir bakalım. Melon uyan. Ugh. Harbiden düşecek gibiyim. Neyse. Azıcık kötü durumdayım sanki. Rengim mi soldu benim? Evet, senin rengin soldu. Onun ağzı neden bantlı biliyor musun? Neden? Çünkü o en son patlamadan zarar gördü. Bana sorarsan ben bir tane kazığa oturdum. Pumpkin'i en son hatırladığımda takla mı atamamıştı? Yok lan, onu ben yapamadım. Lan onu ben mi yapamadım? Lan! Lan! Hey durun durun durun. Dur. Ulan hayırdır? Biz niye kavga ediyoruz? Bekle. Ulan git. Ah. Ah. Hemen kalbine bakalım. Evet, sonmuş gibi görünüyor. Bekle. Belki regenle iyileşir. Selam. Regenine basıyorum. Heh. Şimdi bir pardon, az önce healing ismi. Ne oldu bana? Sana az önce saldırdık. Ah, pek de sıkıntılı görünmüyor. Orada iyileştiğimiz için çok memnunum. Ben de. Neyse, hadi gidelim. Evet. Heh, sonunda iyileştik. Tekrar o şey deneyelim mi? Aslında hayır. Neyse, ben bir takla atmayı deneyeyim. Hop. Bir tane daha üstüne geliyor. Aa! Kafamı çarptım. Neyse. Artık şimdilik ben dozumu aldım. Dı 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 dı.